Necla. Necla kaldır o başını. Sen utanacak bir şey yapmadın.
Necla, sen utanılacak hiçbir şey yapmadın. Kafanı kaldır. Bu aileden hiç kimse boynunu eğmeyecek, eğemez. Anladın mı?
Yani o zaman ben şimdi bu çocuğu...
Doğuracaksın. Aklına sakın başka bir şey getirme ha. Bak bu kadar insanız. Ona da bakarız elbet.
Bir şey getirme aklına başka. O çocuğu doğuracaksın. Ve Haşmet Baba o çocuğa bakacak. Ben bakacağım o çocuğa.
Gerçekten inanmıyorum ya. İnanmıyorum. Bakın ben Ercan'ı kaybettim ama aynı anda iki abimi birden kazandım. Ben böyle olacağını bilseydim var ya o şerefsizin tekmeyi erkenden basardım. Abilerim.
Bu son zamanlarda böyleyiz biraz. Ağlıyor sürekli hamilelikten. Ee, biz yüzümüzü yıkayalım mı anneciğim acaba?
Yıkayalım.
<laughs> Yıkayalım hadi gel.
Bir an önce doğursa da kurtulsak.
Oh. Hadi. Hadi. Hadi güzel kızım. hadi.
Ne oldu, ayaklandın?
Ya inanmıyorum. <laughs> Abim. Abim. Abim.
Tamam. Tamam.
Abilerim benim, canım abilerim benim.
Ay yani bu kadar gözyaşı nereden geliyor hiç anlamıyorum Necla. Hadi gel Necla'cığım gel.
Hadi Hadi.
Gel tatlım. Gel tamam.
En azından bir ayrılık hasarsız atlatıldı.
Ha.
Ben bir dükkana geçeyim. Afiyet olsun.
Ben de dükkana geçeyim.
Hayırlı işler oğlum.
Bana, Bana mı dedin anne?
Ay ikinize de dedim ayol, ikinize de. Hayırlı işler olsun.
Ne oldu amca?
Yusuf, bu buket meselesi nedir oğlum?
Ya bir mesele yok. En azından benim için yok. Bunlar kendi kendilerine gelin güvey oluyor. Ben ZELİHA'YI seviyorum.
İyi. O zaman sana ZELİHA'YI istiyoruz.
Amca dalga geçme Allah aşkına ya.
Ne dalgası oğlum? Benim dalga geçecek halim mi var ya? İkiniz de kara sevdadan yataklara düşeceksiniz be.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
Harbi mi?
Harbi. Oğlum sen zaten işini gücünü de buldun. Sana bir de ev tuttuk mu? Tamam.
Allah! Amcam benim be, babaların babası. Ha?
Şimdi duyarım ya.
Amca harbi değil mi bak?
Harbi harbi.
Abartma Haşmet, abartma. Bir hayırlı işler dedim diye kırılıp dökülme. Sanki oğlum diye boynuna sarıldık.
Yakında onu da yaparsın sen anne.
Yok artık.
Bu Yusuf yakında baba der ona. Diyeceğim dedi bile.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Şekerim düştü. ZELİHA'YI sana isteyeceğiz dedi. Benimki de babaların babası dedi. Baba, baba, babacım dedi, babacım.
Kim? Cevdet mi ZELİHA'YI isteyecekmiş?
Aynen.
Yok daha neler.